Loud, another round of shots. Turn down for what? Turn down for what?
Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Normal bildiğimiz modsuz sanırım. Ee, Survival. Böyle mi yazılıyordu lan? Bilmiyorum. Dur, ne koyalım ya? Abi isim koyamıyorum. <laughs> Kendi adımı koyacağım. Aa, Elo koyayım. Elo Emre'ler oynuyor. Elo. Hı, tamam. Hileler açık, bonus sandık açık. Tamam. Seed koymayacağım. Şansıma ne gelirse. Ee, şu anda sesim hmm, bir dakika. Sesim çok iyi gelmiyor olabilir. Ekipmanlarım daha düzgün değil çünkü. Hmm. Sipariş vereceğiz. Everest Combat Gaming Gamer set alacağız. Hatta sipariş verdik bile. Geldiğinde tanıtımını yapacağım. Um, oh. Minecraft'ım crash verdi. Ops. Dur. Bir dakika arkadaşlar. Minecraft'ım küçük kasıyor. Küçük kasıyor. Küçücük. Bir kendine gelsin, şöyle bir bekleyeyim. Oha, buradaki inek oraya uçtu lan. Oha. Bir dakika, şöyle bir açılayım da kendine gelsin. Hı, güzel bir yerdeyim. Bayağı sürdüreceğim bu seriyi. O en baştan taş eşyalar. Güzel. Sizi böyle seni üçe alalım. Seni buraya alalım. Tamam, kıralım hemen. Oyun modumuz barışçıldan kolaya. Ben pek böyle oynamıyorum. Ve ben aslında pek survival oynamıyorum. Ama şimdi canım çekti ya. Böyle oynayayım falan. Ama bir dakika, ayarları bir şey yapayım. Maksimum kare tamam. Parlaklığı elliye getireceğim. Vicent. Gerçekçi en fazla. Şunu yumuşak ışıklandırma pek bir şey yaramıyor. En az değil mi? En az tamam.
Chunkları çoğaltmayı daha çok seviyorum. Tamamdır. <clears throat> Bakayım, bakalım F P S'imize yirmi düşük. Tabi bu bilgisayarın o kadar kaliteli bir, yani o kadar yüksek bir F P S bekleyemem. Tabi LoL oynarken ayrı oluyor. LoL'de bayağı F P S alıyorum ben. Ama videoya girdiğimde çok düşüyor. Çünkü bu benim bilgisayarım değil, babamın bilgisayarı. Benim bilgisayarım şu an ana kartı yandı. Hala almadım. yedi yüz lira istiyorlar. Bende de yedi yüz lira yok. Normal olarak azıcık takılmalar oluyor arkadaşlar. Odunlarımızı kıralım. İlk bölümde madene giriş yapacağız. Oh. Arkadan ses geliyor olabilir. Çünkü kapı açık bu sefer. Yani kapıyı kapadığımda acayip derecede sıcak oluyor. O yüzden of çok kastı. Acaba texture pack'i kapasam mı ya? E, evet ya, texture pack'i kapatacağım. Bir saniye arkadaşlar, hemen geri dönüyorum. <laughs> Evet, geri geldim. Yine aynı texture pack'i kullanıyorum çünkü şey, e, normal default pack hoşuma gitmiyor. Ama default'un biraz daha gerçekçisi, onu yükleyeceğim. İlerleyen bölümlerde texture pack'i değiştirmiş olacağım yani. Sonra böyle birkaç çeşit daha yükleyeceğim. Modern pack falan. Onlar genelde hoş oluyor. Um, evet, hemen odunlarımızı kıralım. Şöyle iki stack falan alıp hemen işe koyulurum. <clears throat> Yani ilk bölümden şöyle evimiz olsun. Ben dükkanını çekiyorum. yirmi dakikalık bölümler olacak. Ah, bastı. Yeni snapshot gelmiş arkadaşlar. Ama hangi sürüm olduğunu bilmiyorum. Emrecan bana göstermişti. Böyle bayağı güzel. Yeni blok gelmiş. Böyle parlayan bir şey. Beyaz, etrafında grilikler var. Belki biliyorsunuzdur.
Ay. Seriyi uzun tutmaya çalışacağım. Çünkü özledim ya Minecraft oynamayı. on dokuz tane oldu. Şöyle. E, şu kırılana kadar ka-, kazıyım. Kırayım yani. Ya çok kasıyor ama ya. Bir saniye. Sen böyle olsan. Sen şöyle olsan. Tamamdır. Şimdi herhalde o kadar kasmaz. Aynen. O kadar kasmıyor. <clears throat> İlerleyen bölümlerde daha güzel şeyler yaparız. Mesela hmm, madenimizi kendimiz yaparız. Böyle yani evi kurduğumuz yerden aşağı ineriz falan. Eski Survival serimdeki gibi yapmayı düşünüyorum ya. Kendi kendime oynadım. Böyle bayağı güzel olmuştu. Redstone sistemleri. Sonra otomatik kapılar falan. Süperdi ya. Sonra her şey için ayrı bir kapı. Hadi şu ağacı bitir de öyle kırıl ya. Hadi. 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 Oh. Oha, tam yetti. Şunu kıralım. altmış. Şimdi benim bir hastalığım var. Böyle orantı hastalığı. <laughs> O yüzden bunu altmış dört yapmadan gitmem. Oh kastı, of ya üf, çık gitsin. Tamam, bir dakika arkadaşlar, geri geliyorum. Evet, geri geldim. En azından şimdi kasmıyor. Ama çok çirkin duruyor oyun. Yani bunun daha gerçekçi halini şey yapacağım. Koyacağım. Şimdi bakalım. Minimap'e. Bir dakika, neyle açıyorduk lan biz bunu? Bu açılmıyor muydu yoksa? He, tamam, açtık. Şimdi şu önümüzde bir yerde lav var. Ee, şurada taş falan var. Şuradan taşlarımızı kazalım biz. Yukarıda ne yapıyorsunuz lan? İç savaş mı çıkıyor? Aha, kömür vardı. Kömüre gidelim. Lan ne oluyor? Aa. Yukarıda iç savaş çıkardılar. Belki de dış savaş, bilmiyorum. Ve o yukarıda bir şey var. Gördüm.
La bir dakika dur ya. Bilgisayarın ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuzdur arkadaşlar. Ya böyle bile kasıyor. Ya bilgisayara, yani kendi bilgisayarıma aynı anda üç tane oyun yükleyince anakart otomatik olarak zaten çöker. O bayağı kömür var burada. Kazalım şunu. Kömürler işimize yarayacak. Oh. Şimdi sen de alıp çıkalım. Ama şurada da kömür vardı. Hala kasıyor. Bu nedir? İlk on dakika oldu arkadaşlar. Birazdan ikinci on dakikaya geçeceğim. Şunları kazıp ım, kazalım. Evet, hemen geri döneceğim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, geri geldim. Yukarıda bir şey yokmuş, o şuymuş. Yemeğe ihtiyacım olacak bolca. Konuşacak bir şey bulamadım. Ev yapım aşamasını hızlandıracağım. Çünkü gerçekten çok sıkıcı olacak. Ben hemen şuradan taş kazayım. Şunu yiyelim. Şunları şöyle alalım. Şöyle demir olsaydı iyi olurdu da. Demir bulsak falan. Şimdi seni sevmem. Senden yapacağım. Tamam. Crafting al. Koy buraya. Şimdi taştan eşyalarımızı yapalım. Bir balta. Bir kürek. Bir kılıç. Hop. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sonra blok. Tamam, siz şurada durun. Ne olur ne olmaz. Akşam oluyor. Hoppa. Benim hemen yemek yapmam lazım. Domuz yiyelim.
Domuz sevmem ben. Ama domuz yiyelim. O bayağı karardı hava. Aha koyun. Oley. Tam aradığım şey. Koyun be. İlk bölümden yatağımız oldu. Koyunlar. Of, bir sürü koyun. Double yatak yapabileceğim sanırım. Üç tane oldu. Dört. Uy. Hemen <clears throat> şuraya bir kazıyım. Küçük bir delik açalım. Şöyle. Hemen şuraya da kapatalım. <sighs> Tamam. Şuraya büyütelim. Şu an bir şey görüyor musunuz bilmiyorum ama ben zor görüyorum. Crafting'i aldık, tamam. Crafting koy şuraya. Şimdi odun nerede? Tamam, seni çevirelim şöyle. Yatağımızı yaptık. Uyuyalım hemen. Aa, skinim gözükmüyor. Ya. Tam sabah oldu. Alalım. Tamamdır. Şimdi bakayım. Etrafa neler var neler yok. Oha, şurada koyun sürüsü var. Ben oraya giderim. Aslında şuraya ev yapabil ev yapılabilecek bir yer. Etrafta maden falan da var. Dümdüz. Lav, lavımız da var. Ama bilmiyorum. Belki daha yürürüm. Ben double yatak yapmayı severim. Ben her şeyi severim. Aha, burada ölmüş. Okları toplayalım. Kemikler de işimize yarayacak. İleride tarım yaptığımız zaman. Aha, şurada mağara gibi bir şey var. Oh, kasıyor. Yok, mağara değilmiş. Ya da mağara bilmiyorum. Yok ya, açıkmış diğer ucu.
Um, şimdi bir dakika. Abi haritada beş para etmez ama ya. Şuradan şöyle mi gitsem? Anne şu, şu tarafa doğru gideyim ben de. Etrafta canavar da yok. Hani. Oha, o neydi öyle? Onu görünce aman tanrım dedim. Ahtapot gördüm. Ne tarafa gidiyordum lan ben? Heh, böyle. Kesin size fan sesi falan geliyordur her bok. Şuradan acaba suya atlayabilir miyim? Atlayamazsam çok kötü. Aha dur. Slash game rules keep inventory true. Sonra bir de game rules neydi? Mob griefing false. Tamam. Ah. Yemek yiyelim yemek. Şu dolsun. Ve ben mağara buldum. Oh yeah. Bir dakika, hemen girmeden önce kömürle torch yapalım. Aha iron. Of, bir sürü iron. İlk bölümden iron. Yes. Canavar falan da yok ama ya. Güzel. Sesim herhalde kısık geldi size. Bir sonraki bölümde iyice arttıracağım sesimi. Yok, şunu alalım. Tasarruf yapmak güzeldir. Allah tövbe station. Aha siz kapışın. Oh kapışın. İyi. Oha bunlar kapışıyor. Ben de izliyorum. Tamam, çok heyecan yaptım. Şu geride iron olması gerekiyordu, almışım ama. Ne güzel kapıştınız lan siz. Etraf ok dolu. Keşke alabilsem ya. Böyle bir sürü okumuz olur. Bir sürü bir sürü. Şurada canavar yok mu canavar? Şuraya da koyalım.
İkinci bölümde evimizi yaparız. İlk bölümde yapamayacağız çünkü. Ya da bölümleri yarım saatlik mi tutsam? Ama renderlaması var şimdi bunu ya. Introyu birleştireceğim. Belki ee, belki ne belki lan? Belki hızlı çekim koyacağım. Belki müzik koyacağım. Oho, bir sürü bir sürü. Ama daha deminki yerde illaki müzik olacak. Kesinlikle olacak. <sighs> Aha domuz. Domuz uçtu daha demin. Domuz, domuz, domuz. Ya of. Ev yapacak yer yok. Oha. Bak burası dümdüzmüş. Aslında bak ben evimi buraya yapabilirim ha. Tam buraya. Şöyle şuradan aşağı doğru inen bir merdivenimiz olur belki. Oha! Çok şekil. İnanmıyorum. Oha harbi çok şekil. Dur su kaya. Harbi su kaya. Oha şurası dümdüz. Ana ben buraya evimi yaparım. Şu su kayandan da atlayıp. Nerede lan? Hı, bakayım dur. Ananın! O ananın. Neyse su kayandan kaydım. Benim amacım buydu. Şuraya çıkıp hemen videoyu bitirmem lazım. Yoksa geç kalacağız. Bir dakika. Ben sonra... Allah! Son altı saniye. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bye.